Yeniden Refah Partisi Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Doğan Aydal bugün basın mensuplarıyla bir araya geldi. Kocaeli'nin sorunlarından bahseden Doğan Aydal konuşmasında şu ifadeleri kullandı. Biz Kocaeli'yi değil seksen bir vilayeti en detaylı şekilde inceledik. Biz canımız sıkıldı, hadi Kocaeli'ye aday olalım diye yola çıkmadık dedi.
Sayfaları gözünüzün önüne getirmek istiyorum ki işte yazdık çizdik değil. Adalet Bakanlığı'ndaki suç durumunda Kocaeli'de iki bin altıdan iki bin on dokuza kadar hükümlü sayısı artışına bakın lütfen. Yaralama miktarına bakın. Cinsel suçlarda yüzde dokuz yüz elli üçlük artışa bakın. Hırsızlıkta yüzde beş yüz seksen beşlik artışa bakın. Uyuşturucu ticaretindeki yüzde iki bin üç yüz yetmiş birlik artışa bakın. Şehrin nabzını tutamıyorsanız problemleri bilmiyorsunuz demektir. Dolayısıyla bu suçlu sayısındaki, toplam suçlu sayısındaki artış yüzde iki yüz seksen yedi. Böyle bir Kocaeli ile karşı karşıyayız. Bir sonraki lütfen.